Hepinize ay, yanlış yere <laughs> video giriş yapıyorum. Böyle giriyorum video. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte GTA Facia'ya kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. En son hatırlayacağınız üzere, çok özür dilerim, video giriş yapmıştık. Ses ayarı bu arada güzel olmuş. İyi tutturmuşuz. Şimdi ikinci bölümden devam ediyoruz. Haydi bakalım. Biz şuradan şöyle bir geçelim. Bakayım şu otelin ismi Türkçe mi? Yok. Benim boğazım bu arada birazcık gıcık yapıyor. Kusura bakmayın arkadaşlar. Fazla su içebilirim bu videoda. Ay.
Aa güzel, umarım iyi vakit geçiriyorsundur. Burada meraktan öldüm amına koyayım. Ne öğrendin?
Hapistekinden daha çok suçlu şehirde dolaşıyor. Sokakların efendisi lazım bize.
Tamam bekle bekle düşüneceğim. Hah buldum. Dinle. Kıbrıs Türk'ü var bir tane müzik endüstrisinde. İsmi Atakan Gündüz. O koca burnunu Kocaeli şehrinin götüne sokmasıyla tanınır. Yani 20 kilo kokainin nerede olduğunu bilen birini tanıyordur herhalde. Her zaman ilerideki facia kulüpte.
Gidip bir bakacağım adama.
Kolay gelsin paşam.
Haydi bakalım. Şu arabanın içine de bakalım. Uf. Abi yalnız arabayı da güzel modellemişler ha. Ama büyük ihtimal bunları böyle internetten indirmiş olabilirler. Nasıl ben bir mod nasıl yapılıyor hiç bilmiyorum. Ama mesela hani güzel olmuş yani, ben beğendim. <coughs> Şimdi <clears throat> ama bazı hatalar var. Mesela ambulansçılık görevi falan yapamıyorsunuz. Tam niye diyeceksiniz? Şey çok düzgün çalışmıyor. Ambulansın arka kapıları falan düzgün çalışmıyor. Ona iyicene baktım.
Sen nereden çıktın böyle? Asırlardır senin gibi bir güzellik arıyordum yavrum.
Bir Kıbrıs Türk'ü arıyorum.
Adım Atakan Gündüz. Atakan Gündüz güzelim, evet. Buralar benden sorulur. İşleri düzene sokmak lazım, anlarsın ya. Sana uymak istiyorum. Ne istersen yaparım bebeğim.
İkile güzelim.
Hey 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 dur.
Atakan Gündüz, Recep Taşlan'ın bir arkadaşıyım.
Taştan mı? Taştan. Aa, şu ambulansçı Recep. O herif masum bir adamı ölümüne savunur. <laughs> Bize bir içki ver tatlım.
Sen Cem Yılmaz falan mısın? Bak çok fazla param ve 20 kilo kokainimi kaybettim.
Hı.
Uyuşturucu mu? Sürahiyle oynamak gibi.
Bildiklerini anlat.
Hey hey hey, demek istediğim şuydu. Cebeci sahilinin orada bir otelde mutfak şefi var. Son zamanlarda neşesi çok yerinde. Gidip bir kontrol etmende fayda var derim. Hatta şimdi git bir bak.
Elbette bakacağım.
Seninle de sonra görüşeceğiz.
Evet doğru, devam et göt herif. Kafanı kıracağım senin. Bir içki ver lan. O orospu nereye gitti?
Bunu kim, Kent Paul'u kim seslendiriyorsa baya komik olmuş. Komik olmuş dediğim güzel seslendirmiş yani. Şeyde çok güldüm. <laughs> Dayak yedikten sonra diyor ya bir içki ver lan. <laughs> Çok komik geldi var ya. Ay, ay. Niye bilmiyorum aşırı komiğime gitti o. Dayak yiyor ya sonra içki ver lan. <laughs> Ay, ay. <clears throat>
Hayırdır birader, ne baktın?
Konuşmaya başlasan iyi edersin.
Canına mı susadın ha? Hit me then!
Bu telefon ne ya öyle? Ha. Orijinal telefon değilmiş.
O devam et sert oğlan.
Dikkatimi çekti.
Zeytin ezmesi yap ona. Taşaklarından havaya as.
Sen de ister misin?
Hey bak. Ben senin istediğini istiyorum kardeş.
Hadi ya, neymiş o?
Senin paran, ölü kardeşimin de beyaz malları. Maalesef başımızdakini susturdun.
Sadece bir kazaydı. Defol buradan.
Hey hey hop. Bekçi kıçının dibindeyken kaçmaya gerek yok. Şu şekilde bakıyorum. İkimiz de şehre yabancıyız. Birbirimizin kıçını kollamalıyız.
Benim kıçım güvende kardeşim.
Emin misin? Al bunu. Takip et beni. Bu taraf.
Ama bazen sesler kesiliyor. Mesela Lance bu taraf dediği direkt kesildi. Hani bir iki tane ses esnasında sesler direkt tamamen kesilebiliyor. Ona da yapılacak bir şey yok yani dediğim gibi. Çok öyle dikkat etmediğiniz sürece gözünüze batan bir etmen değil.
Şehir hakkında bilmen gereken bir şey var. Silahlı dolaşman lazım. Hadi silahçı birkaç cadde ötede.
Bu arada eğer siz de oynayacaksanız diye söylüyorum. O geliyorlar. Buradan dümdüz gitmeyin. Sağ yapın abi. Yoksa oyun çöküyor. Çok alakasız bir şey ama bende mi öyle oluyor bilmiyorum ama siz bir deneyin. Eğer oradan dümdüz giderseniz oyun çökerse benim dediğim gibi yapın. Sanırım bu arada karakterleri seslendirenler, hani karakterin ses sanatçılarına isim verilmiş. Yani mesela atıyorum Tommy'nin ismi Ömer ya, gerçekte de Ömer olan biri seslendirmiş sanırım. Yanlışım yoksa.
Ha, anlatıyor da. Tamam, şimdi git geri dön diyor. Dönelim hemen. Aman aman. Hayır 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 hayır. Of, iyi kurtardım abi, şey değil mi? Geldik abi.
Bakalım daha neler göreceğiz. Takibindeyim Ömer.
Şuradan bir araba alayım. Bir de silahçıya gitmemiz lazım ya. Bu arada arabaları falan da modellemişler. Ha, olduğu gibi bırakmamışlar. Jantları falan değiştirmişler. Sanırsam plaka kaplaması daha iyi. Şu anda telefonumuz çalıyor.
Hey Levent, Burçin adına bir uyuşturucu satıcısı buldum. Onunla konuştum ve bir anlaşma hazırladım, anladın mı?
Nerede şu an?
Levent iyi misin? Sesin bir garip geliyor.
Sadece nerede olduğunu söyle.
Sen kimsin lan? Telefonu Levent'e ver.
Levent bir süreliğine yok. Tüm sorumluluk bana ait.
Ha siktir lan.
Bu arada alt tuşuna basarak böyle yürüyebiliyorsunuz GTA San Andreas'taki gibi. Bu da çok ilginç bir detay olmuş. Şöyle, heh, tamam. Çelik yeleği aldık. Şurada bir de Uzi var. Onu alayım. Bu yazılar Türkçe değil. Ama dediğim gibi hani kalkıp da böyle şey beklemiyorum. Profesyonel bir, atıyorum %100 böyle sıfırdan şey beklemiyorum zaten. Ama merak ediyorum, böyle bakıyorum. Şuradan alalım abi. Tamam, bu bir tane yeterli, öyle çok da ihtiyacımız olmayacak zaten. Hadi bakalım. Şöyle birazcık hızlanalım da.
Hadi bakalım. Şimdi.
Anladınız? Allah belanı versin. Yeni bir pantolon almam gerekecek şimdi. Bak, kuzeydeki psikopatlar alarma geçtiler. Yani yakında buraya gelirler. Yani şu siktiğimin parasını bul.
Sakin ol, sakin ol. O kısma daha gelmedik.
Aa, senin bu işi halledebileceğini düşünmüştüm. Gerçekten. Şimdi o dangalaklar çıkmış bize bir iyilik yapmak zorundasın diyor.
Yani ben bir iyilik yapmak zorundayım.
Aa tabii canım. Sence bu halimle bir jüriyi korkutabilir miyim? Ben bir çocuğu bile korkutamam. Ki inan bana denedim. Dinle. Ya bunu yaparsın ya da o ve Oğuzhan'ın kuzeni Gökhan dolandırıcılıktan tam 5 yıl yer. Bu işi halletmek zorundasın.
Anladım, jüriyi tehdit edip fikirlerini değiştir. Gerisi bende.
Hayır, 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 hayır. Denedim bunu. Jüri davası iyi gitmedi. Yani zorla güzellik yapacağız.
Tamam, öldürecek birkaç götlek daha. Geçmiş hayatımda neyi yanlış yaptım acaba? Bu adam tam bir salak.
Ay, kusura bakmayın. Çok şeyim ya, boğazım çok özür diliyorum. Bir saniyenizi alacağım. Konuşmakta çok zorlanıyorum ya. Boğazım çok şey oldu. Hı. Oy. Şimdi hemen gidelim. Şuradan şöyle. Ha, arabayı parçala. Yok, uğraşmayacağım. Böyle şey yapacağım. Heh.
Bunu yaptığına inanamıyorum.
Ben aksini söyleyene kadar masum.
Tamamdır. Abi o değil de bir şey diyecektim, unuttum ya. Modla alakalı bir şey söylemeyecektim bu arada. Ama neyse. Ay, hadi bakalım gidelim şu görevi tamamlayalım. Oyunun ilerleyen kısımlarını çok merak ediyorum. Acaba nasıl şey yapmışlar? Şuradan şöyle şöyle gidelim abi.
Abi durmuyor da ha. Hı, geldik.
Oh my God. How you living, girl?
Ah be. Birinin arabasını parçala ki dışarı çıksın. Abi o iş kolay. Şöyle indiriyoruz hemen.
Ben aksini söyleyene kadar masum.
Bu kadar. <coughs> Hemen şuradan şöyle gidelim abi. Gene telefon çalıyor.
Hey Ömer, ben Oğuzhan. Güneş nasıl orada?
Burada güneş falan yok.
Aynı zamanda param da yok. Söylesene Ömer, cidden ne yapıyorsun?
Paranı arıyorum Oğuzhan. Endişelenme.
Endişelenmek benim huyum Ömer. Bu benim fıtratımda var. Çünkü hayatımdaki yavşaklarla problemlerim var. Ve lütfen sen de o yavşaklara benzeme Ömer, lütfen. İkimiz için de olabilecek en iyi haber paranın bulunması. Aksini duymak istemiyorum.
FPS'teyken telefon görüşmesine gidemiyormuşuz.
Tabii şimdi o da doğru. Ömer, Ömer bir gelişme var mı? Hayır hayır sonra söylersin tamam. Ömer bu Celil Kahraman. Partide tanışmışsınız.
Yüz yüze değil.
Merhaba.
Kendisinin bir önerisi var.
<clears throat> Bizim aklımızda başka fikirler yok mu?
Kurtları kapıdan uzak tutmaya çalışıyorum. Biraz hak verirsin herhalde. Burada anasının amı kadar gerilmiş durumdayım ve hafta sonuna kadar ölsem bile zengin ölmeyi tercih ederim.
Önce bir sakin olun, ikiniz de. Evlat, bana biraz zamanını ayırıp yardım edebilirsin. Belki biraz uzun sürebilir ama.
Tamam. Senin için ne yapabilirim?
Bir sipariş var özel bir depoda ve asla satmamaları lazım. Koca şişko bir yarasa gibi bekliyorlar. Oraya gidip o böcekleri toz duman etmelisin. O tarafa uğra ve ortalığı kızıştır. Güvenliğin eli silahlarla dolu olmalı. İçeri girebilmen lazım.
Daha sonra LC Waikiki'ye falan git, anladın mı? Daha uygun şeyler giy mesela.
Bir ayaklanma olmalı yani.
Ve işler yolunda giderse ofisime de uğrarsın bir ara.
Adamın ismini unuttum lan.
Bu göçler de kim?
Hı.
Aptal bir avukat, halı giymiş aptal bir adam. Etrafım aptallarla çevrili.
Ay çok pardon. Direkt gitmeyeceğim içeri ki. Direkt buradan dümdüz gideceğim abi. Direkt göreve gideceğim. Çünkü bu görev böyle de yapılabiliyor. Ay.
Burada normalde Avery şey diyor. Sen diyor ne derler? Sen diyor şeye git diyor. Hani benim dediklerimi yap. Ben de o sırada hani Sony'nin adamları gelirse şey yaparım diyor. Aha. <clears throat>
Lütfen dağılın. Müdürümüz istekleriniz hakkında.
Hadi beyler, birkaç kafatası kıralım.
Güvenlik şeyler de aha. Şaşırdım da bana gelmesinler. Tamam. Oy. Ha, tamam. Bu arada cidden güzel olmuş ha. İkonlar, mikonlar. Oyunu kaydedelim ama. Arkadaşlar bu videoyu da bu kadarlık yapacağım. Çok özür diliyorum sizlerden. Sesim birazcık boğazım çok acıdığı için videoyu durdurmak zorundayım.
Merhaba, Ömer Duman'la mı görüşüyorum?
Evet.
Ben Cem, partime gelmiştiniz. Hatırladınız mı?
Evet hatırladım.
Ömer Bey, anlaşmanızda talihsiz olaylar olmuştu.
Aynen öyle.
Bilmeni isterim. Ben ve adamlarım bu konu hakkında araştırma yapıyoruz. Ve benimle konuşmak isterseniz yatımda bulabilirsiniz. Tamam mı? İyi günler bayım.
Tamam arkadaşlar, bu video bu kadarlık olsun. Dediğim gibi sizlerden çok özür diliyorum. Boğazımdan kaynaklı tam konuşamıyorum çok fazla. O yüzden çok fazla çekemeyeceğim bu videoyu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.